Hepinize merhaba arkadaşlar, Meteor'un hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte Soccer Stars oynayacağız. Yanımızda Duru var. Hoş geldin Duru.
Hoş bulduk.
Duru'ya Soccer Stars öğretiyorum. Bölüm 2 yapacağız arkadaşlar. Ben bir maç atacağım. Sonra Duru oynayacak. Duru beni izle istiyorsan. Tamam. Arkadaşlar yüzlükten oynayalım. Duru'ya 25'likten, Duru'ya 500'den yapmıştık.
Hı hı.
Doşmuştu.
Kazanmıştım.
Kazanmıştı tabi. Bir maç atacağım ben. Sonra Duru atsın. Duru'ya hala öğretiyoruz. Daha anlayamadın değil mi?
Evet.
O yüzden devam ediyoruz. Ama nasıl kazandın?
Bilmem, şans oldu.
<laughs> Adam da hangi takımlıysa artık. Savunma yapacağım. Ya ne yapıyorsun? Uf. Mazu Ot. Adamın adı Mazu Ot. Mazu Ot ya. Mazu Ot. Ya. İlerlesene. Ya kardeşim ya.
Tamam, o kalecilik yapmaya devam ediyor. Onu ortaya koyma. Onu çıkar. Orada bak iki tane şey var. Onları oradan çıkarman lazım. Ay onu atarsan üç tane olur.
Ne yapıyorsun?
Şunu var ya. Bunları şöyle vuracaksın. Bunların hepsi kalenin içine çıkacak.
Tamam böyle mi? Ya sürem bitti ama. Ya adam ya. Ha, dur onun. Bu ne ses ya? Arkadaşlar aranızda bu sesi duyan var mı?
Şimdi bak. Hayır. Onunla vur. Tamam. Kaleye az çok dağıttı.
Ama benim kalecim gitti ya. Haksızlık. Atar ya. Ya fena değil yani. Gol olmaz.
Hı.
Kalecimden gidiyorum. Gene kaleci ayarlarım tabii değil mi?
Aynen.
Şöyle atacağım ben. Güzel güzel. Çok güzel. Uzaklaştırabildik yani.
Senin kocan aşağıda geliyor diyor. Torbalara yardım et diyor.
Koyayım da dolaba şey sinek olmasın. Yarın.
Yes ya. Adamın süresi bitti.
Sıra sende.
Dur. Arkadaşlar ne oluyor? Dondu. Arkadaşlar ne oldu? Heh. Biz kaleci ayarlasak mı?
Yo, şimdi atmaya çalış. Yani bak tam kaleye yakınsın. Kaleciyi boş ver.
Atarsa
Atmaz atmaz, nasıl atacak?
o zaman ben savunmalara geçiyorum. Ya. Atması. O benimle oyalarken ben de atarım. Değil mi?
Hı hı. Hadi. Çok yavaş vurdun.
Arkadaşlar 0-0 ya da. Ben şöyle yapacağım. Şöyle. Güzel. Şöyle. Ya. Ama böyle oyun görmedim ben ya. Oo güzel. Çok güzel. O topu oradan çıkar. Ya. Neyse. Sana bir avansımızı verdik. Tamam. Kendime avanslar kuracağım. Bir taktiğim var arkadaşlar. Şöyle bir... Ya sürem bitti zaten. Bir şey yapacaktım ya. Tamam sen oyunu başlat. Çok da sert vurmasın ya. Kalecim çıkıyor. Tamam şöyle yaptım. Asla gol olmaz.
Mesela Nisan'da havalar ısınıyor, gayet güzel. Gün güneşli.
Bu o avansı yapmayacağım.
Daha hızlandırabilirsin. 2-3 gün güneşli geçerken sen bütün camları aç, güneş sürekli içeriye dalsın.
Güzel.
Bence savunma yaparak zamanını boş harcıyorsun. Direkt kaleye atmaya çalışman lazım senin.
Son bir kaleci.
Yaparsın. Mayıs'ta yaparsın.
Ya yeter ya sen. Çıkarıyorum Duru o topu oradan. Çıkarıyorum. Mecbur kalecimi çıkarttım.
Binanın önce ısınması.
Kardeşim kalecimi bıraksana.
Hadi gir. Ah evet.
Oo.
Şimdi oradan yapıştırdın mı?
İçeride soba mı yakıyorsun?
Evet.
Evet.
Hayır hayır. Çok şey. Tamam. Ah be.
Hop be ya.
Oradan şey yapamaz bence. Çeviremez. Zor biraz. Ama çevirir mi çevirir.
Ya. Ya saymıyorum ben bu turu ya.
Kız bu adam bu evi nasıl yaptıysa var ya, yaz kış rahat rahat yaşadı yaptı.
Ya sürekli kaleci ayarlamaya uğraşma.
Dur. Karıcımı ayarlayacağım, dur. Ha. Atamayacak. Atamayacak.
Bizim o çatı kat var ya, kışın da
Videoda 7 dakika.
O bu tur bitene kadar.
yanıyor.
Oho.
Bile
Duru'ya soccer stars mı öğretiyoruz? Ne yapıyoruz?
Azıcık ben yanında izliyor gibiyim.
<laughs> Kaybettim zaten.
sıcak yıkanıyor.
Kaybettim. Mecburum. Nasıl ya?
Oradan bak kalecisi yok artık. Hayır hayır onu değil. Heh. Bak oradan sektirerek atarsan girer. Ah be.
Gol ya. Sana demiştim.
Bir şey olmaz.
Kaleci olmazsa bir şey olmaz.
Bak olmadı işte direkten döndü.
Aa. İyi böyle yaptık.
Atacak.
Ben de böyle bir oyun yok diyeceğim.
Burada çok büyük bir şeydi. Sıkıntı.
Ne yapacağım ben şimdi?
Gereksiz bir eylem oldu senin için.
Atacak.
Gidebilir top.
Bak oradan ellem atamazsa eğer oradan yapıştırırsın.
Atmasın. Hayır. Hayır.
Ah be.
Ne yapacağım?
Sen artık oradan tüm gücünle vurmaya çalışacağım diyeceğim de olmadı.
Ya abi bu da gol. Bir keresinde Tuna'yla yaptığımız da öyleydi. Evet.
Kaybet.
Sonunda Duru oyna. Ama vallahi zor adamdı ya. Çok zordu. 500'den mi oynamak istiyorsun gene? Arkadaşlar şimdi Duru 25'ten oynasın.
Hayır 25
25'ten oynayalım.
tam 25 oyna ya aynen.
Tamam. Ufak oyna ya. Param bitti oyunda. Oyunda para da var.
Biliyorum. Dün 1600'ün nerede bile düştü.
Dur, video duraklatıldı mı? Yok.
Diyor devam ediyor.
Sakın ya.
<clears throat>
Yemiş yani.
Yok.
Arkadaşlar Duru bak şöyle yapacaksın.
Tamam tamam biliyorum. Az çok ben de biliyorum canım.
Şöyle filan yapacaksın.
Olmadı bak gördüm. Oradan adam atacak.
Ama hala öğretiyor sana.
Tabii o da doğru ama. Bak girdi. Gördün mü? Olmadı.
Tamam, kendi yapmaya çalış.
Çıkartamadı.
Ama birazını da bilmiyorsun yani.
Öğrenmiş. Kalecin gidecek ama mecbursun. Çıkarıyorsun kalecini. Ya bu nasıl şey ya?
Oradan atamaz. Ben atar. Atamadı. <laughs> Za.
Kalecin ya öyle atsaydın öyle daha iyiydi. Atar.
Atamayacak.
Bence ben videonun sonuna gidiyorum çünkü atar.
Atamayacak. Atamayacak. Bak atamadı.
O zaman gelmiyorum. Videonun sonuna gelmeyeceğim. Of yani.
Oradan atar. Mı?
Atamaz.
Atamadı. Aha.
Sen her şeyi atar diyorsun.
Bence olması gereken de o. Geceleri bile öyle kalıyor işte.
Atar. Buradan atar.
Buradan artık atar evet. Çıkaracağım dedim. Çıkaramadım.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz de abone. Ay ya bir tane daha maç açsana.
Atayım. Bir maç daha atayım.
Neyse şaka yaptım tabii. Bir maç daha at. <laughs> Sen de. Dur. Yüzlükten oyna.
Bak o yetmiyor.
Paramız az. Yetmiyor. Eksik olan 87. 80. Dur. Hadi yüzlükten oyna. Son olarak yüzlükten oyna. Bakalım. Kaybetti bu arada değil mi? Nasıl 25'ten kaybedersin sen?
Bilmiyorum.
Tabii canım.
16 levelde ama adam.
Aynen.
Haksızlık var. Bana kabul etmiyorum.
Adam 11 level.
Ya da ben değilim işte. Senin hesabın bu. Ben 11 level değilim.
<laughs> Bir level olabilirsin. Bir. Bir. Bir level. Adamla eşit levelsin Duru. Adam oynamadı.
Bence dondu.
Arkadaşlar adam oynayacak ama.
Oynamadı. Sıra bana geçmesi lazım ama dondu. Ekran dondu.
Haksızlık.
Bak.
Arkadaşlar. Duru bir şeyler basıyor.
Bak donmamış demek.
Adam attı. Oh. Gol.
Tam da ayağını attım adamın yanlışlıkla.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapalım. Adam gol attığında ben de videonun sonunda şöyle diyorum ya. İzle. Öyle yapacağım. İzledi. Öyle yapacağım. Burada bir tane sinek var. Öldüreyim dur. Nerede? Dın dın dın.
Dolaptan bir su getirsene ya.
Getireyim.
Şurada bir sinek var ama. Dur şurada sinek var.
Sen Duru'ya bir şey alma.
Arkadaşlar durduruyoruz. Arkadaşlar şimdi Duru oynuyor. Bu arada Duru gol yemek üzere. Gol yedi.
Senin yüzünden yedim.
<laughs>
Valla sinekli döverim seni.
Ya yapma ya.
Bence videoyu bitir, zaten bunda da yenileceğim belli.
Arkadaşlar bir de şimdi. Rakibinin oynaması bekliyorum. Lütfen oyundan ayrılma. Bunun için.
Sürekli donuyor. Bak oynayamıyor.
Rakibinin oynaması bekleniyor.
Yo, rakip oynaması beklenmiyor. Bak.
Şurada yazıyor ya.
Orada yazana bakma. Oyun donmuş.
<laughs> Arkadaşlar kazandın. Evet arkadaşlar <laughs> çok saçmaydı.
Nasıl kazandım bu?
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Nasıl kazandı diyor. Kazandın işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Ve bye bye.
Bay bay.